Bu neymiş ya? Oğlum. Oğlum bu sens çok. Bir dakika. Ha. Bismillah. Ne yapacağım? Allah, ne oluyor? Ananı bir şey var. Lan! Lan! Çömelmek için left C T R L. Allah! Bu ne oğlum ya? Ananı sikeyim. Ananı. Kapı kilitli, anahtar bulmam lazım. Anahtara bak. Bismillah.
Enekter.
Allah. Selamünaleyküm. Dur oğlum, inleme ananı şimdi. Pano mano yok mu ya kardeş? Ne ya? Aha burada. Vallahi açtım billahi. Allah! Aldım. Sen aldın sırt çantası. Bu ne lan? Oku. Bu kapının ardında kötülük gizleniyor. Ve seni bekliyor. Oo no, ne din lan? Aha. Aha, anahtar buldum vallahi billahi. Tuva... Allah!
Ay.
Ne oluyor? Ne oluyor? Sıç.
Abi yapmazsın, niye pişirdin?
Ben yapmıyorum. Bak arkamda bir şey var. Bak bak aynayı görüyor musun? Aynaya, aynaya bak, aynaya bak, aynaya bak hızlı.
Amına koydum diye.
Aha, aha. Aç baba. Selamünaleyküm. Bu ne? Aa, açtım kapıyı. Ananı, bu ne? Pas. Aha vallahi balta aldım. Gel lan buraya eşek sıpası. Gel amına kodumu çocuğu. Ananın. Ananı. Aa, aa, ne olmuş lan? Olaya bak amına koyayım. Kombine. Aha. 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 Olay buymuş ya.
Değişik bir oyunmuş lan ama.
Ya bu gerginlik bana.
Sigara yaktırıyorum. Abi şimdi kadehi bırakınca ne oldu? Bana onu, onu açıklamalar lazım. Ben biraz geri zekalıyım. Bunu da boşuna verdik. En azından envanterde duruyordu.
Oh.
Amına soktuğumun kadehi. E tamam koydum kadehi, ne oldu? Kırayım mı şimdi? Kıramıyorum ki. Aha. Aha.
Anasının amı bu ne amına koyayım?
<laughs> Bir, ne yaptım abi? Onun avradını. Bunlar...
Hayda.
Oğlum adam abilerini çağırmış hemen.
Abi.
Gelin lan buraya. Amına soktuğumun çocukları. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Yatın lan aşağı. Lan bu ölmedi. Yatın lan aşağı. Küçücük şeylerden mi korkacağız? Profesör Gabriel Blackwood'un günlüğü. Birinci gün. Daire bin dört yüz altı. Şap şap. Paranormal yeteneklere sahip yetenekli kızım Emma. Bugünler boyunca iblisle şiddetli bir mücadeleye giriştik. Diomexus serbest kalmaya çalıştı ve bize misilleme yaptı. Bölge sakinleri onun üstesinden gelebileceğimize sarsılmaz bir inançla sadık kaldılar. Biz de böyle dandirik bir apartmana elimiz kolumuz sallaya sallaya giriyoruz. Silah milah hiçbir şey yok yani. Oh no. Bu ne? Gazlı bez aldım. Açsanıza iki dakika. Aha. altı yüz altmış altı. Abi bak vallahi bu oyun çok beyin istiyor. Bende beyin yok ki. Aha. Bu ne baba? Ver şifreyi yazı vereyim hemen.
Anahtar istiyor abi.
altı dur.
Ha.
altı altı altı. Aç abi şunu. Hah açtım. Ananı sikeyim. Dördüncü kitap. Kur'an mı lan bu? Sakin ol. Sakin ol babacığım. Ben buraya gidince jumpscare yiyeceğim mi? Şunun yakından geçtim yiyeceğim mi? Yemedim hiçbir şey. Ben şimdi şöyle bir rahata geçeyim. Şu kapımı da kapatayım. Bu kitabı bir bakayım ben bu kitaba bir. Ne yapacağız?
Aa geldi.
Nasfelak ne geldi oğlum? Tamam abi artık geri geri gideyim ya. Bir şey bir şey yapayım artık ya. Ananı sikeyim. Allah! Ne yapıyorsun lan?
Ben de korktum abi. Abi ben de korktum. Bilmiyorum baksana elini şuraya.
Aha, aha. Aa bu kapıyı aç diyor. Vallahi V S atacağız. A, oğlum yüzüme kapatmayın bak kapıları. Bunu da, oğlum kapatma kapatma.
Aç bakalım abi.
Oğlum kapatma.
Ya aç bakayım hemen.
Eşek sıpası inliyordun.
Evet arkadaşlar, geri geldik.
<laughs> Bu kapı kilit.
Oo, drone.
Allah. Şuradan ben. Bu ne? Al abi anahtar. Onun avradını bu ne?
Oha, adamı taciz etmişler lan.
Bu ne lan bu ne? Ne oluyor ya?
Yok.
Vallahi altıma işeyeceğim şimdi korkudan. Ananı gitti gitti.
Ya güneşten ekranı göremiyorum ki. Vay ben böyle işe.
<laughs> Anahtar aldım.
Aa hanım abla.
Yanıyor, her şey yanıyor ve ben de onunla birlikte yakında birlikte olacağız. Vay ananı avradını sikeyim. Olaya bir bak. Oğlum vallahi çok pis osuruğum <laughs> geldi. Korkudan amın. Ananı.
Oğlum korkudan osurulur mu lan?
Anani anana. Ne bu abi?
Anani.
Aha burada bir şey var. Ne bu? Aha tabanca aldım lan. Allah! Allah! Gel lan buraya. Ananı. Anani anana ananı. Ananı ananı.
Oğlum yedi mermi yedi kişi dedik. Tek adama attın hepsini.
Oğlum adam güçlüymüş.
Oğlum izlemek ne kadar zevkliymiş lan.
Bak. Budur.
Onun <laughs> salak.
Gel abim gel. Gel seninle bir ve bir atalım gel. Gel. bir ve bir. Abi burayı da açmamız lazım herhalde. Selamünaleyküm. Sen bir yat aşağı.
Niyetimiz çalı çırpmak değil.
<laughs> Aha dur zil çaldı bir dakika. Ya misafir geldi.
<laughs>
Abi en son bu ne lan? Aha, anahtar aldım. Aa. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Ben ne yapacağım şimdi? Ha duvara onunu. Onunu. Lan mermim. Allah. Lan mermi. Dur. Çok üstüne doldu.
Oğlum vur baltayla adama. Oha bir tane daha var.
Hop dodge.
Bunlar nasıl cin amınayım ya? Türbanlı cin mi olur oğlum?
Dodge'u bastım. <laughs>
dokuz kişi.
Gel buraya gel gel. Gabri. Onunu bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum ya?
Ay boklu yaratık.
Harbi vermeyecek. Oha. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun ya? Aldım silaha bak. <laughs>
Abole pompiş var.
Aldığım silaha bak. Önüme bir şey çıkacak şimdi.
Sağcı mısın solcu musun? Sa- sol sağ.
Bak önüme bir şey çıkacak. Hazır mısın? Rahatta kal. Bu ses ne? Bir ses ver bak. Onunu. Onun ne yapıyor? Tapıyor. Ulan bu ne? Allah. Oğlum bu beni yamultur. Mermim yok.
Oo.
Bir dakika bir dakika. Mermim yok benim. Vallahi gördü. Onun olur dur dur. Kapı kapalı kapı kapalı kapı kapalı. Sen mi kapattın lan kapıyı? Abi ne, ne yapacağım da mermim yok.
Aa, öldü.
Hop şöyle.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Onun alamadım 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 alamadım.
Azrail gibi ama. Öldü.
Al artık ne olur al artık. Bir saniye abi sen gelme bir dakika.
Yedi çektiğimize yeter.
Aa öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm billahi öldürdüm. Dur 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 şimdi raconu keseceğim şimdi <laughs> buraya.
Allah! Allah!
Oğlum.
Mal mısın oğlum sen ya? Çek. Amına şimdi. Bu ne lan?
Aha. Baba geliyor. Asıl baba.
Racon, raconu...
O kadar mermi niye verdi zannediyorsun koçum?
Dolorex geliyor. Dolorex baş ağrısı.
Vallahi <laughs> geliyor.
Ee, ben öbürünü bitirdiğim için büyük ihtimalle bunu es geçti. <laughs>
Haydi bakalım. Kocaman adam gelsin.
Geldi abi, geldi geldi, bu sefer geldi. Aha.
Hele şu gelenlere bak. Alttan veren ve Sukuna Itadori diye bir lavuk.
Allah koşuyor bu, koşuyor bu. Bu saklanıyor, bu bir şeyler yapıyor. Ama vurma eşşoğlu eşek. Eşşoğlu. Aha yendim.
Bir tane mermim boşa gitti.
Vallahi koydum. Vallahi koydum. Aha kitabı alacağım dur. Allah. Düzeldi lan. Ne oluyor lan?
Ne güzeldi lan.
Amaç güncellendi kitap ile. Baba kaçış.
Ya ne var Mehmet Ali?
Lan bit
Aa. Aa yine geldi bu.
Oğlum sen de bit oyun bitti bence artık yeter.
Oyunu bitirdim.